ODTÜ'ler TUNAFEN ailesinin değerli öğrencileri, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem Hoca. Bugün sizlerle fiilimsi, eylemsi konusunu işleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eylemsi başlı başına bir konu olarak karşımıza çıkabileceği gibi diğer konularla da ilintilidir. Cümle çeşitlerinde girişik bileşik cümle ya da yan cümlecik, cümle ögelerinde fiilimsi gruplarıyla oluşturulmuş ögeler, anlatım bozukluklarında yanlış fiilimsi kullanımından kaynaklanan bozukluklar olarak karşımıza çıkabilecektir. Bundan hareketle eylemlere gelerek onları isim, sıfat, zarf yapan eklerdir ve üçe ayrılır diyebiliriz. Bu üç ifadeyi iyi bilmemiz gerekiyor. İsim fiil, ad eylem, sıfat fiil, ortaç, zarf fiil, bağ fiil, ulaç. Diğer isimlerini de bilmemiz önemli. Çünkü sorular bazen zarf fiil şeklinde değil de bağ fiil şeklinde gelmektedir. Bunları e, şifrelendirmek sizin işinize daha yarayacaktır. Mayışmak şeklinde, anası mezar dikecekmiş şeklinde ya da Kenyalı ama Asiye inceyi parakladıkça buraya kadar bir şifre oluşturabilirsiniz. Daha sonrasına Cas'ın adında maksızın R M S şeklinde hafızanıza yerleştirmeniz gerekmektedir. Bunlardan ilki olan isim fiile geçtiğimizde fiillere gelerek onları isim yapan eklerdir diyebiliriz. Eklerimiz ise ma, ış, mak. Bunların çekimleri vardır elbet. Ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mek şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Öncelikle ma'yı aldığımızda dikkat çeken bir noktaya değinmemiz gerekiyor. İsim fiil ile olumsuzluk eki karıştırılmamalıdır. Eğer olumsuzluk anlamı taşıyorsa olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk anlamı taşımıyorsa isim fiildir. Anlatma kabiliyeti olan biriydi derken buradaki mame herhangi bir olumsuzluk bağlamadığı için isim fiil olarak kullanılmakta. Bana bu olanları bir daha anlatma dediğinde ise olumsuzluk bildirdiği için olumsuzluk eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Iş ekine geçtiğimizde ise davete katılışı herkesi şaşırttı. Buradaki katılmaktan katılış eylemsellik özelliği getirildiği için burada isim fiil olduğunu görmekteyiz. İki kardeş sabaha kadar gülüştü dediğinde gülmekten gülüşmek olacağı için burada fiilden fiil yapım eki ya da işteş fiilin eki diyebiliriz. Fiilimsilerin yani isim fiillerin içerisinde en kolayı belki de makmek ekidir. Kalıplaşmamışsa makmek gördüğümüz her yerde isim fiil diyebiliriz. Gülmek sana çok yakışıyor dediğinde eylemsellik özelliği devam ettiği için isim fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. İsim fiiller kalıplaşarak kalıcı isim olabilir notumuza geldiğimizde ise çakmak, dolma, kıyma, danışma, giriş ve benzeri şeklinde örnekler görmekteyiz. Ama bunlar cümlenin içerisindeki duruma göre değişiklik arz edecektir tabii ki. Gözlerine sürme çekmiş çocuk dediğimizde buradaki mame sürme kalıplaştığı için kalıplaşmış, artık bir kalıcı isim haline gelmiştir.
Bunu bir daha yüzüne sürme dediğinde aynı buradaki örneğimizde olduğu gibi olumsuzluk bildirdiği için olumsuzluk eki olacaktır. Bu aracı sürme kimsenin harcı değilmiş dediğinde ise eylem özelliği hala devam ettiği için şunlardan farklı bir özellik oluşturduğu için buradaki mame ise isim fiil eki olarak karşımıza çıkacaktır. Bir notumuz daha var. İsim fiiller sıfatın içerisinde kullanılabilir. Tarihçiler yazma eserleri inceliyor. Özel soru formatları olarak sorulacaktır bunlar. Mesela aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim fiil sıfatın içerisinde kullanılmıştır diyerek. Nasıl eserler? Yazma eserler dediğinde eserleri niteleyen bir sözcük olduğu için yazma sıfat olacaktır. Buradaki mame ise hala fiilimsi özelliğini devam ettirdiği için sıfatın içerisinde kullanılmış bir isim fiil olacaktır. Evet arkadaşlar, size burada bir parola vermek istiyorum. İlk parolamız kararlılık olacaktır. Hemen akabine de sıfat fiile geçiyorum. Fiillere gelerek onları sıfat veya adlaşmış sıfat yapan eklerdir. Eklerimiz an, ası, mez, ar dikecekmiş. Burada özellikle dikkat etmenizi istediğim ekler mez, ar, dik, ecek ve miş ekleri. Niye özellikle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü bunlar yüklemde kullanılarak kip eki de olabiliyor. Eğer sıfatın ya da adlaşmış sıfatın içerisinde kullanılmamışsa, yüklemde kullanılmışsa kip ekidir. Cümlenin içerisinde sıfat ya da adlaşmış sıfat hüviyeti kazanmışsa sıfat fiil olarak karşımıza çıkacaktır. Her an gördüğümüz yerde de sıfat fiil diyemeyiz. Mesela vatan kelimesine baktığımızda buradaki anı çıkardığımızda geriye anlamlı bir fiilin kalması gerekirken vatmak diye bir fiil olmadığı için buradaki anın sıfat fiil olamayacağını görmekteyiz. Ağlayan kelimesine geldiğimizde ise buradaki anı çıkardığımızda gördüğünüz gibi geriye anlamlı bir fiil ağlamak kalıyor. Y ise kaynaştırma ekidir. Dolayısıyla buradaki an sıfat fiildir. Örneklerimize baktığımızda kanayan yarama tuz basan sendin. Buradaki iki anda sıfat fiil olmasına rağmen, çünkü kanamak ve basmak, iki anda sıfat fiil olmasına rağmen biri adlaşmış sıfatın içerisinde kullanılmışken biri ise sıfatın içerisinde kullanılmıştır. Bazen sorular öyle gelebiliyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Burada adlaşmış sıfatken burada da sıfat olabiliyor. Öpülesi elleri vardır öğretmenlerimizin. Nasıl el? Öpülesi el. Gördüğünüz gibi sıfattır. Buradaki ası esi sıfat fiildir. Bu örneğimize dikkat edelim. Onarılmaz yaralar açtın yüreğime derken buradaki mazmez kipe mi, kip eki midir yoksa sıfat fiil midir? Şöyle anlayabiliriz. Yüklemi önce bulalım. Yüklem açtın. Yüklemi bulduğumuz için buradaki onarılmaz yaralar, yaraları niteleyen bir sözcük olduğu için, yani sıfat görevinde kullanıldığı için buradaki mazmez sıfat fiil olacaktır.
Onarılmaz yüreğime açtığın yaralar derken bunu düzelttiğimizde yüreğime açtığın yaralar onarılmaz şekline dönüşür ve onarılmaz yüklem olur. Dolayısıyla buradaki maz kip eki olarak karşımıza çıkar. Aynı durum buradaki ar için de geçerli. Anlaşılır bir şey değil onun yaptığı. Nasıl şey? Anlaşılır şey. Buradaki şey kelimesini nitelediği için sıfattır. Buradaki ırsa sıfat fiil. Ama alttaki örneğe baktığımızda elbet bu işi kimin yaptığı anlaşılır. Yüklem olduğu için buradaki ırsa kip eki olarak kullanılacaktır. Dike geçtiğimizde ise bilmiyorduk ondan neden korktuğunu. Yüklemimiz bilmiyorduk olduğu için buradaki duk kip eki olacaktır. Ama hani demiştik ya e, D benzeşerek T'ye, K yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşebilir. Şuradaki tu'sa sıfat fiil olacaktır. Alttaki örneğe geçtiğimizde ise tanıdık insanlarla oturup kalkardı. Nasıl insanlar? Tanıdık insanlar. Burada insanları nitelediği için sıfat olacaktır. Dıksa sıfat fiil olacaktır. Hemen alttaki örneğe baktığımızda gelecek hafta sınava girecek. Girecek kelimesi yüklem olduğu için acak ecek kip eki. Gelecek hafta buradaki hafta sözcüğünü niteleyen bir sözcük olduğu için acak ecek de sıfat fiil olacak. Mış, haşlanmış patates yiyerek iyileşmiş. İyileşmiş yüklem olduğu için buradaki miş kip eki olur. Fakat haşlanmış patates, patatesi niteleyen bir sözcük olduğu için buradaki mışsa sıfat fiil olacaktır. Uyarımız var hemen burada. Sıfatta yer alan her yapım eki sıfat fiil değildir. Yıkık bina derken sıfattır. Solgun çiçek derken sıfattır. Yine yıkmaktan yıkık, yani fiil köke gelmiş bir isim yapım eki vardır. Solgun derken solmak fiiline gelmiş bir isim yapım eki vardır. Fakat bunlar fiilimsi değildir. Yani her sıfatta yer alan e, fiilden isim yapan ekleri de sıfat fiil eki olarak almayacağız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve geçiyoruz zarf fiile. Fiillere gelerek onları genellikle zarf yapan eklerdir. Bu kelimeler eylemi, durum veya zaman yönünden belirtir. Bu iki husus karşımıza soru olarak çıkabilir. Bazen diyorlar ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil eylemi durum yönünden belirtmiştir ya da zaman yönünden belirtmiştir şeklinde gelebiliyor. Kene baktığımızda ben ağlarken o gülüyordu, hastayken hep yanındaydım. Ne zaman gülüyordu? Ben ağlarken. Zarf görevinde kullanılmış. Hastayken hep yanındaydım. Ne zaman yanındaymış? Hastayken yine zarf görevinde kullanılmışken biri zarf fiildir, biri zarf fiil değildir. Sebebini hemen söylüyorum. Ağlamak eylemine geldiği için buradaki ken zarf fiilken hasta ismine geldiği için artık buradaki zarf fiil zarf fiillikten çıkarılmıştır.
Alı tatil başlayalı yollar tenhalaştı. Ne zaman tenhalaştı? Tatil başlayalı, başlamak eyleminde y yine kaynaştırma, alı eli de zarf fiil. A'ya özellikle dikkat edin. Gözümün içine baka baka vazoyu kırdı. Burada ikileme oluşturarak nasıl kırmış? Baka baka. Buradaki A'lar zarf fiil olacaktır. İki kardeş el ele dolaşıyordu. Nasıl dolaşıyor? El ele. Yine zarftır fakat buradaki eller isim olduğu için E zarf fiil değil, haleki olacaktır. Şu örneğe özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Saat ona on kala gele buraya. Kalmak eylemine gelen A E ve gelmek eylemine gelen A E. İkisi de zarf fiil gibi duruyor fakat biri zarf fiil değildir. Çünkü düzelttiğimde saat ona on kala buraya gele şeklinde olacaktır. Gele yüklem olacağı için buradaki A E istek kipi olacaktır arkadaşlar. Ne zaman gele? Saat ona on kala buradaki A zarf fiil olacaktır. Alttaki örneğimize bakalım. Bu konuşmadan bir fayda gelmeyecek. Buradaki madan meden sanki zarf fiilmiş gibi duruyor ama aslında zarf fiil değildir. Sebebi de şu. Neyden fayda gelmeyecek? Bu konuşmadan bir isimsel özellik barındırdığı için buradaki madan değil mame isim fiil olacaktır. Ama alttaki örneğimizde onunla konuşmadan dışarı çıkamazsınız. Ne zaman çıkamayacaklarmış? Onunla konuşmadan zamansal bir değer ya da zarfsal bir özellik barındırdığı için buradaki madan meden zarf fiil olacaktır. Buna dikkat edin arkadaşlar. Böyle çeldirici unsurlar karşınıza çıkabilir. Asiye yemekten doyasıya yiyemedi. Nasıl yiyememiş? Doyasıya. Doymak eylemindeki asıya zarf fiil olarak kullanılacaktır. Sen gülünce güller açardı. Ne zaman güller açar? Sen gülünce gülmek eylemine geldiği için ınca ince zarf fiil olacaktır. Hayatı boyunca onun gibi davrandı. Nasıl davrandı? Onun gibi. Ne zaman? Hayatı boyunca. Gördüğünüz gibi yine zarftır. Fakat burada özel bir durum var arkadaşlar. Uncayı zarf fiil alabilmem için fiile gelmesi gerekiyordu. Fakat boy isim olduğu için burada herhangi bir zarf fiil yoktur. Peki u nedir? İyilik eki, hayatı boyu ne kaynaştırma, C C ise eşitlik eki olacaktır. İki saat oturup eve gitti. Nasıl gitmiş? İki saat oturduktan sonra buradaki uhup zarf fiil. Onunla tartışarak ikna edemezsiniz. Nasıl ikna edemezsiniz? Onunla tartışarak. Burada yine arak erek zarf fiil olarak kullanılacaktır.
Arkadaşlar burada size ikinci bir parola vermek istiyorum. İkinci parolamızsa başarı olacak. Devam ediyoruz örneklere. Soruları çözdükçe konuyu daha iyi anlıyorum. Şuradaki çözmek eyleminde kullanılan dıkça dıkçe yine zarf fiil olacaktır. Hiçbir şey olmamışçasına hareket ediyordu. Nasıl hareket ediyormuş? Hiçbir şey olmamışçasına yine zarf görevinde kullanıldığı için zarf fiil olacaktır. Oraya gittiğimde onu göremedim. Ne zaman görememiş? Oraya gittiğimde. Dağında diğinde de olabilir. Diğimde şekline de dönüşebilir arkadaşlar. Yine buradaki zarf fiil olacak. Sınavı kazanmak için durmaksızın çalışıyordu. Durmaksızın, maksızın, meksizin nasıl çalışıyormuş ifadesine yanıt olduğu için yine zarf fiil olacaktır. R M S ikisi beraber kullanılan bir zarf fiildir. Gelir gelmez ödevini yapmalısın. Gelir gelmez. Burada zarfsal bir durum var yine. Ne zaman yapmalısın? Gelir gelmez. Buradaki ırmez zarf fiil olacaktır. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Önemli bir hatırlatma. Fiilimsiler fiillere gelir. Eğer isme gelirse ne oluyordu? Fiilimsi özelliğini yitiriyordu. Fiilimsiler fiilden isim yapan eklerdir. Yapım eki görevinde kullanılmıştır. Fiilimsi alan sözcükler türemiş sözcüklerdir. Fiilimsiler yan cümle yapma görevi üstlenir. En başta ifade ettiğimiz üzere hatırlarsanız fiilimsi alan sözcükler cümle çeşitlerinde de karşımıza çıkıyordu. Yan cümlecik, girişik bileşik cümle gibi ifadelerle. Fiilimsiler fiil gibi çekimlenemez ama ek eylem alıp yüklem olabilir. Yani şunu demek istiyor. Fiilimsilere e, fiillere gelen kip ekleri ya da şahıs ekleri gelemez. Fakat ek eylem gelebilir. Yüklem olabilmesi için tabii ki. Burada bir çalışma yapalım istiyorsanız hatırladıklarımızdan hareketle. Çalışmak, kazanmak isteyen öğrencinin yapması gereken en önemli eylemdir. Bu durumu unutup çalışacağına oturduğu yerde vakit geçiren başarının yanından bile geçemez. Hani şöyle bir şey söylemiştim, kalıplaşmamışsa makmek gördüğümüz yerde isim fiil diyebilirdik. Çalışmak dediğinde herhangi bir kalıplaşma yok. O zaman buradaki mak isim fiildir. Kazanmak yine aynı şekilde isim fiil olarak ele alabiliriz. İsteyen öğrenci. Burada bir sıfat var. Sıfat varsa sıfat fiilden şüphelenebilirim. İsteyen an en, istemek eylemi y'de kaynaştırma. O zaman ne oluyor? Sıfat fiil oluyor. Öğrencinin yapması, yapmak eylemine gelen mame ne oluyor? İsim fiil oluyor. Gereken, gerekmekten yine, çünkü önemli eylem nasıl önemli eylem? Gereken önemli eylem nitelediği için buradaki an en sıfat fiil olacaktır.
Bu durumu unutup unutmak eylemindeki ıp ip zarf fiil olacaktır. Çalışacağına, çünkü nasıl çalışacakmış? Unutup çalışacakmış. Hala eylem durumunda olan bir ifadeyi nitelemiş. Ama çalışacağına dediğinde şuradaki çalışmak eylemindeki acak ne olacak? Sıfat fiil olacak. Çünkü herhangi bir yüklem değil arkadaşlar. Dikkat edin buna. Çalışacağına kelimesi yüklemde kullanılsaydı acak kip eki olacaktı. Oturduğu yer, bir sıfat daha var burada. Bir şeyden daha şüphelenebilirim. Sıfat fiilden, oturmaktan oturduk. Dikkat ederseniz K yumuşamış ve yumuşak G'ye dönüşmüş. Ama yine sıfat fiildir. Yerde vakit geçiren, geçiren başarının yanından bile geçemez. Ee, geçiren öğrenci e, adlaşmış sıfattır. Geçirmek an en ne olacaktır? Sıfat fiil olacaktır. Başarının yanından bile geçemez. Şuradaki anı alabilir miyiz acaba? Yan, yanı isimdir. Yanıt diye bir şey yok. Dolayısıyla anı alamayız. Buradaki dan halekidir. Geçemez derken buradaki mezi de alamayız. Çünkü geçemez ifadesi yüklemdir. Buradaki mese kip eki olarak kullanılacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de çıkmış sorulara bir göz atalım istiyorsanız. iki bin on bir yılında Y G S'de gelmiş bir soru, iki bin on yılında da L Y S'de gelmiş bir soru var. Tabi bunlar tek başına soru olarak gelebileceği gibi karma dil bilgisi sorularında da karşımıza çıkabiliyor. Fiilimsi vardır yoktur şeklinde. İlk çıkmış sorumuza bakalım. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Genellikle bildiğimiz kalıplaşmış fiilimsiler vardır. An, en, dık, dik, arak, erek, ip gibi. Fakat şuradaki miş yüklem midir, değil midir ona dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü böyle bir çeldirici unsur verebilir. Yine biz bakalım, bazı sanatçılar yaratıcılıklarını kamçılayan büyülü anları. Nasıl büyülü an? Kamçılayan. Dikkat ederseniz sıfat olduğu için buradaki an sıfat fiil olacaktır. Anları beyaz an diye adlandırırmış. Yakalandığı sırada, yakalandığı sırada şuradaki ifadeyi nitelediği için yakalanmak eylemindeki dık dik sıfat fiili olacaktır. Sonra devam ederim diyerek arakerek zaten demek eylemi y kaynaştırma, arakerek de zarf fiil olacaktır arkadaşlar. Asla kesintiye uğratılmamalı, ertelenmemesi gerekirmiş bu anın. Çünkü dönüp bakıldığında, dönüp derken dönmek eylemindeki ıp ip zarf fiildir.
Yerinde bulunamayabilirmiş. Tükeninceye değin hakkının verilmesi gerekirmiş. Her zaman karşılaşılmayan bu beyaz anların gerekirmiş, dikkat ederseniz yüklemdir. Her zaman karşılaşılmayan bu beyaz anların tükeninceye değin hakkının verilmesi gerekirmiş. Bu yüklem olduğu için buradaki mış eki kip ekidir değerli arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olduğu için cevabımız bu olacaktır. Alttaki örneğe geçtiğimizde ise bu parçadaki numaralanmış fiilimsilerden hangisi sıfat olarak kullanılmamıştır diyor. Aslında çok basit bir örnektir. Ee, sebebi de şudur. Dikkat ederseniz fiilimsilerin içerisinde hepsi sıfat fiil ama şuradaki ıp ip zarf fiildir. Cevabımız buradan çıkıyor aslında ama yine bakalım. Döküldüğü yer derken buradaki yeri nitelediği için sıfat görevinde kullanılmış bir sıfat fiil vardır. Ee, sonra aşağı bakalım. Bir zamanlar zor ulaşılır balıkçı köyü. Arkadaşlar bu yüklem değildir. Zor ulaşılır balıkçı köyü. Burada balıkçı köyünü nitelediği için buradaki ulaşılır sıfattır. Buradaki ırsa sıfat fiil olacaktır. Artık keşfedilmemiş, acaba yüklem mi bir bakalım. Artık keşfedilmemiş bir yer. Nasıl yer? Keşfedilmemiş. Burada yeri niteleyen bir sözcük olduğu için yüklem değil. Buradaki mış sıfat fiil olacak. Bu da sıfat olacaktır. Kıyıyı izleyen orman yolları. Nasıl orman yolları? Kıyıyı izleyen orman yolları. Burada izlemek ifadesi an en sıfat fiilini alıp ormanı nitelediği için sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Aşağı indiğimizde ise aynı şekilde uzayıp gidiyor. Nasıl gidiyor? Aynı şekilde uzayıp gidiyor derken zarf olduğu için buradaki ıp da zarf fiil olacaktır. Dolayısıyla şıklara, maddelere baktığımızda beşinci madde sıfat olarak kullanılmamış, aksine zarf olarak kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka konularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Çalışmayı da hiçbir zaman unutmayın. Kendinize iyi bakın.